Arkadaşlar, P U B G bölüm iki. Başla. P U B G bölüm iki. P U B G bölüm iki. Abi, önceki bölüm nasıl çaktı merkeze? Hop birinci. Hop birinci. Hop birinci. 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 yedi saniye içinde maç başlayacak. Bir sıfır. Uçaktayım. Herkes çu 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 diye öldüreceğim. Abi ben en iyi neresi var şimdi? School. Abi okuldayım. Okuldayım. School'un yanına gideceğiz. on üç kişi ne arıyor? School. Okulu boş ver ya. Rozhok'a gidelim. Göklerde kartal gibi. Rozhok'a uç. Ben maçı. Şöyle gidelim. Oğlum. What the? Bizim takımdan tek ben mi varım? Ben mi yanlış görüyorum? Bizim takımda <laughs> ben herkes diye öldüreceğim. Öyle mi? <laughs> He? Öyle mi? Tek kişiyim abi. Bu nasıl iş ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Tek kişilik. Yani tek kişi olmak ne demek abi? Vallahi çok güzel sıçtık.
Abi arabayla kendimi öldüreceğim. Atla abi araçtan. Erdem Mayalı. Yarım tutamak. Silah, silah. Silah, silah. Lan birim var. Evet. Bıçakla, bıçakla. Bıçakla abi. Bıçakla abi. Bıçakla, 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 bıçakla. Fırlat. Öldü çocuk. Hadi. Bir eleme. Uy! Hepsi lazımdı bana. dokuz milimetre. sıfır kırk beş. Oha. Gaz maskesi. Bunu da tak. Tamam. Yeter bu. Doyduk abi biz. Alacağımızı aldık abi. Seviye üç sırt çantası lazım. Seviye üç sırt çantası lazım bize. Seviye üç sırt çantası. Sırt çantası. Seviye sıfır var burada hep. Seviye üç. üç. Yası oldu ki. Bak hala aynı gündeyiz. Öbür günde akşam ezan, şimdi yatsı ezan. Aa, bizim takımın tek kişi olması sıkıntı değil mi yani? Mal gibi oldu. Bizim takımda üç kişi silinmiş. üç kişi yok. Nereden sayıyorum?
Wow. Hasar hasar. Hem de nasıl hasar? Abi dünyanın en kötü şey oldu. Mantık yok yani. Yok oğlum. Sırt çantası seviye üç. Abi hep bir şey aramak zorundayım. Sırt çantası seviye üç. Seviye üç sırt çantası. Öl lan. Sonsuza kadar gitsin bu. Tamam. Şunu al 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 al. Hala seviye bir. Seviye üç sırt çantası. Abi daha iyi bir dürbün yok. Dürbün, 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 dürbün. Dürbün. Kaç milimetre lazım buna? sıfır kırk beş. sıfır kırk beş. Neyse. Abi bana seviye üç sırt çantası. Seviye üç, seviye üç. Haydi abi. Seviye birdeyim. Sıfırdayım hatta. Şurada iyi bir sırt çantası var mı? Abi ben nasıl tekim yani? yedi altmış iki. Bu ilk yardım. Kimse yok abi ya. Hiçbir şey yok. Kimsem yok. Bak nasıl geliyor. Bak bak nasıl geliyor. Nasıl avlayacağım şimdi onu. Nasıl avlayacağım şimdi onu. Korkak.
Selam. Kardeş, seni hiç görmüyorum zannetme. Çünkü görüyorum. Skor üç. Aşırı yakından bir tane ses duyuyorum. Abi. Git şuraya. Çık. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey bulamıyorum. Hem skor üçle. Artık kişi bulmak lazım. Orada birilerini gördüm. Orada birilerini gördüm. Ay orada birilerini gördüm. Dön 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 dön. Öl. Ölüyorsun lan çabuk. Yes, seviye iki. Sırt çantası mı? Abi az önce nasıl olmuştu ya? Aa tamam böyle. üç x dürbün. Kuşan. Kuşan. Yok bunu kuşan. Dın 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 dın. Şuraya git. Oy, kim attı lan onu? Dın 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 dın. Gördüm. Oh.
Oy. Abi. Abi. Ya tek kişi kalmış. Gel lan şimdi teker teker. Gel lan şimdi teker teker. Pişt, alo. Neredesiniz? He? Neredesiniz lan? Korkak kaçtı mı? Bak bak. Şuradan bir ses duydum. Neredenmiş o ses? Buradanmış. Görüştük. Ee kanka sen ne yapıyorsun? Nasıl sığmayayım abi? Şanka.
Gel lan şimdi. altı x dürbün. Kuşan. Yok bana değil bana. Kuşan. altı x dürbün buna kuşan. Heh, tamam. altı x üç x. Hiçbirine bana gerek yok. Buna gerek yok. Buna gerek yok. Buna gerek yok. Sis bombası falan. Sargı bezi. Sağlık çantası iki tane. Tamam. Al. Şuradan set. Atla abi, çatışmaya giriyoruz. Mal ya. Bütün sağlık kitlerini kullanmam lazım. Tamız. Tekiz. Tamız tekiz. Tamız bir de tekiz. İçim rahatladı oğlum. Tamam canım fulle. Oh be. Helal. Aa, yedi altmış iki tamam. Artık bütün yedi altmış ikileri alacağım. Herkeste yedi altmış iki var. Güzel. Hazırım abi savaşmaya. altı x dürbün tamam. Şimdi uzaklara. üç yüz altmış kamerayım. İyi, kimsecik görünmüyor.
on kilim var. Güzel. Tek kişi kimlerle savaşıyorum? Tek kişi on kill. Tek kişi on kill. Ne demek abi bu? Tek kişi. Abi tek kişi nasıl savaşıyorum ya? Biriler lazım bana. Silah sıkın çabuk. Biriler lazım bana. Çabuk silah sıkın. Silah sıkın abi. Sık sık. İyi silah sıkın. Bomba gibi ses çıksın böyle, tamam mı? Abi on kişi öldürdüm ben. on kişi. Ne demek on kişi? Hop. Bomba düştü. Bir bomba daha düştü. Yakalandın. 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 Şuradasın. Evet, burada birileri var. Ne burada birileri? Çık çık çık. Bak bak nasıl ses çıkıyor. Bak nasıl ses çıkıyor. Net. Burada birileri var. Bir kişi daha var. on iki kill. Yes! üç oldu. sekiz. Yes. Kuşanabiliyoruz. Buna altı x dürbün. Yok. dört x varmış. Kuşan. Yok. sekiz x kuşan. Bırak. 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 Kullan. Tüm bırak. Lan o şeyleri bırakma.
A K kırk yedi bunlar. E, yedi altmış ikiler buna geliyor. Heh. Sargı bezini atma. Atma sargı bezi. Şu kiti kullan. Bu ne? Arbelet. Arbelet oku, arbelet oku.
I got supplies.
Ne var burada? Yok. O zaman tamamız. Sıkın abi. Ateş edin abi. Hiç mi, se- hiç mi sesiniz çıkmaz? Evet. Bir yere yolculuk. Evet. Şuraya yolculuk. Üçüne de. Evet, bayağı kısa. Merkeze doğru gidiyor. Merkez kötü kötü olacağız abi bundan sonra. Bundan sonra kötü olacağız abi. Buraya işaret. Allah. Kim silah sıkıyor? Evet. Burada birileri var. Bırak abi şu dürbünü ya. Yol üstünde öldüreceğim birine rastladım. O oraya saklanırken çiv çiv. Oğlum ben tekim bak. Cana mana kıyıyoruz abi. Cana mana kıyıyoruz abi. Yok ben de alacağım.
Bak abi. Şuradasın. Şuradan yiyoruz bir şeyler. on altı kill. İyi abi. Arabaya bin. Sür rotan. Sür rotanı abi arabanın. Tam buradan. Ne rotası abi, rota oraymış. Evet. Burada kal. Şşş. Bak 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 kimleri görüyorum yollarda. Yollarda kimleri görüyorum bak. Bakalım yollarda kimler varmış. İşaret kaldır. Çu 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 çu. on yedi kill. Kalan beş. Kaç kişi öldü abi? Kaç kişi öldü lan burada? İnsanlar canlarıyla savaşıyor. Savaş alanında. Ortada bekle abi. Birazcık daha iyileştir kendini. Sonsuza kadar. Tıs. Hazır ol. Savaş alanında bekliyorum. Savaş alanında bekliyorum sizi. Birini görüyorum. Şurada. Şöyle birazcık gidiyorum. Evet, artık mavi alandan falan korkmak yok. Anladık mı bunu? Bir kişiyle savaşacağım geri. Ve on sekiz kill. Yo, öldüreceğim kişi de orada.
Öldüreceğim kişi de orada. Bekliyormuş. Görmüyor mu zannediyorum lan? Hep buradasın ya. Ve winner. Birinci. İkinci kere birinci oluyorum abi. İki videoda da birinciyim. İki videoda da birinciyim. Onda on dört kişi öldürdüm. Bunda on sekiz kişi.
We're the best.
Yes. Geç abi şuraya. Geç abi. Çek abi şöyle. Çek şöyle resim. Nice. Tamam. Hadi bay bay artık. Hadi görüşürüz. Bay bay.